Gündem dışı üçüncü söz, Ardahan'ın sorunları hakkında söz isteyen Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz'a aittir. Buyurunuz Sayın Yılmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Hayat Ardahan ilimizde bir başka zor. İldeki halkımızın yüzde sekseninin geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Ancak bir il düşünün ki tek bir fabrikası yok. Hayvancılık ve tarım bölgesi ama pastörize süt fabrikası yok, deri fabrikası yok, yem fabrikası yok, modern bir kesimhane yok. Köylerimizin maalesef doğru dürüst yolları yok. Köyler dökülüyor. Köylerimizin yayla yolları yok. Olan da gitmek mümkün değil. Sosyal yardımlaşmanın da dağıttığı yanmayan kara kömürler dışında bir tek tezek kullanılıyor. İlimizin sorunları hakikaten çok ağır. Biz Kafkasya'ya açılan bir kapıyız. Esasen imkanlar çok iyi kullanılırsa çok büyük bir potansiyel var. Ancak bu potansiyelin Ardahan il olduğundan bu yana doğru dürüst kullanıldığına şahit olmadık. Bakü-Tiflis-Ceyhan <clears throat> demiryolumuz var. Pardon, Bakü-Tiflis-Kars demiryolumuz var ama bu demiryolunun maalesef Ardahan'ı bypass ederek geçiyor. Ardahan'la ilgili, bu konuyla ilgili bir planlama yok ortada. Biz il olduğumuzdan bu yana hep bir havaalanı özlemiyle hükümete seslendik. Halkımız her seçim döneminde havaalanı istedi. Ancak bir havaalanı yapılması hiçbir zaman gündeme gelmedi. Hükümetin bu konuya ilişkin bir bütçeye bir ödeneği konmadı. Gerekçe olarak Kars'ta havaalanı var, Ardahan'a gerek yok deniyor. Ama Erzurum'da da havaalanı var. Bu mantıkla gidersek Kars'a da gerek yoktu, Iğdır'a da gerek yoktu, Ağrı'ya da gerek yoktu. Sınır kentinin ekonomik potansiyelini harekete geçirecek, ekonomik kalkınmasını sağlayacak önlemler konusunda da gerçek manada bir planlama olmadığını görüyoruz. İki sınır kapımız var. <clears throat> Türközü ve Aktaş sınır kapıları. Bu sınır kapılarına ulaşacak yollar doğru dürüst tır trafiğine uygun değil. İç gümrükleme maalesef yok. Gelen araç trafiğine baktığımız zaman kapı demeye bin tane şahit lazım. Köylümüzün kredi borçları var. Maalesef köylümüz her gidişimizde kredilerle ilgili bir adım atılmasını istiyor. Uzunca bir süredir <clears throat> Ardahan'da şap hastalığı var. Köylü maalesef mağdur. Hayvan satamıyor. Hayvan pazarları kapalı. Dolayısıyla bu konuyla ilgili de bir düzenleme yapılmadı.
Ardahan'ı Şavşat'a bağlayacak, <clears throat> Şavşat'a bağlayacak tünel konusunda da bir gelişme olmadı. Bütçeye hep konulacağı söylendi. Yaklaşık on yıldır bu konu konuşuluyor. Hala bu konuyla ilgili bir kazma vurulmuş değil. Böyle giderse <clears throat> Ardahan'ın nüfusu her geçen gün azalıyor. iki bin dört yılında Ardahan'ın nüfusu yüz otuz yedi bindi. Bugün Ardahan'ın nüfusu doksan dört bine düşmüş. İnanılmaz bir göç var. İşsizlik bu göçü tetikleyen ana unsur. Eğer bu trend devam ederse iki bin yirmi üç yılında Ardahan'ın nüfusu yetmiş bin civarına düşüyor. Biz herhalde Ardahan'da insan kaldı diye sevineceğiz. Bunu bir başarı olarak takdim edeceğiz. Biliyorsunuz uzun kış ayları, yaklaşık altı ay, Ardahan'da hayat adeta donuyor. Soğuktan donuyor. Vahşi hayvanlar bile kaçıyor. Ama insanlarımız oranın bekçisi ve insanlarımızın geçim kaynakları daraldıkça daralıyor. Hayat hakikaten zor Ardahan'da. Bizim neler yapılabilir konusuna baktığımız zaman bir istihdam alanı yaratılmamış. İşkur var, İşkur kurayla yapılmıyor. İşkur maalesef bir liste oluşturuluyor. İşkur müdürüne gidiyor. Müdürden çıktıktan sonra da valiye değil AK Parti İl Başkanlığı'na gidiyor. AK Parti İl Başkanlığı tırnak içerisinde adaletli bir dağıtım yapıyor. Eğer, eğer biz bin kişiden iki tane C H P'li kazara gözden kaçmış bir şekilde listeye giriyorsa bunu bir başarı olarak görüyoruz ve seviniyoruz. Bunun başka illerde de böyle olduğunu biliyoruz. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Ardahan'la ilgili bir yatırım konferansı yapmamız lazım. Acilen. Bölgenin sorunlarına eğilmemiz lazım. Teşvikleri doğru dürüst işletmemiz lazım. Yoksa hakikaten bu göç devam ettiği sürece Ardahan bir köyleşecek, köy haline gelecek. Bizim Serhat Ardahan'ımız, il yaptığımız Ardahan'ımız büyük bir köye dönüşecek maalesef. Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.